Poz ver bakayım.
Hemen.
Uu. Dur, şu anda bu çok iyi oldu.
Hazırız.
Ana kız.
Evet. Ee, amacımız Darıdere'ye gitmekti. Hemen özetliyorum. Ama kendimizi kaybettik.
Anne bu ne ya?
Neredeyiz bilmiyorum. <laughs>
Ya anne.
İlk yaptığımız garajda küçük geldiği için, eski olduğu için aşağıya taşındık. Şimdi burada e, beş altı tane motor var. beş altı tane de yine kendi evinde e, olanlar var. Bunları aşağıya götürüyoruz. İşte botları, kaskları falan. Herkes dolabını koyuyor, şıkır şıkır böyle açıkta değil. Burası da dört aydır falan ben kendim böyle e, özel olarak e, işte böyle motosiklet falan topluyorum, bisiklet falan topluyorum ya da atıyorum karavan yapacağım burada. E, şu an tam ana baba günü gibi. Yani e, üst üsteyim. En dolu aldığım son zaman şu Peugeot moped ne derseniz deyin artık. Ondan e, şeyi dolu olarak aldığım motor bu. Yani dolu ne demek?
Bu dolu yani tek parça olarak aldım.
Yani koltuğu var, e, direksiyonu bilmem ne var.
<laughs>
Hani bunlar hep şu gördüğünüz bu altı tane yüzde seksen bitmiş motorların e, hemen hemen hepsi şu şekildeydi. Ama böyle temiz de değildi yani.
Bu şekilde geldiler.
Hani, e, tane tane ya da e, bu kadar böyle iyi durumda değildi.
Ha, bu da yine temiz.
Mesela fabrikadan çıktığı gibi olan şu sarı, şu mavi, e, şunun kafası hariç geri kalanı şu özel, üçü de özel üretim yani e, nikel retro biraz daha böyle seksen bir seksen iki yılların e, motorları.
Hı hı.
E, artık antika diyebiliriz.
Hı hı.
E, klasik, klasik.
Jantları nasıl paslarını temizliyorsun?
E, abi bunların jantlarını yan sanayi olarak şu an bulabiliyoruz. E, sadece şu iki motorun jantlarını sıfır aldım.
Ha, onları alıyorsun. Tamam.
O da yakışır sıfır diye.
Tabii.
Bunları hep kapkara küflü olan jantları tel fırça, sonra e, polisaj, sonra da vernik atıyorum küflenmesin diye bu şekilde soktum.
Tamam.
Mesela normal şu gördüğün demir, şu demir gibi siyahtı yani, tamam mı?
Hı hı.
Bunu polisajla e, üstünün demirini, boyasını çıkararak polisaj yaparak vernik attım ki parlak hale getirdim.
Polisaj yap.
Daha tabii yağlıdır ve tozludur. Şimdi altı taneyi hemen hemen topladım. Motor hazır şurada poşetin içinde.
Hı hı.
Ee, üç, dört, beş, altı tane daha.
Ha, burada yapılacaklar var daha. Şurada.
altı olur mu? Burada bak, burada üç tane, bu dört. iki de orada altı, yedi, sekiz tane daha var.
sekiz tane toplanacak.
Mesela şunu boyamayacağım.
Hı.
Bu motoru gövdesi e, temizlendi. Ön çamurluk, arka çamurluk bunun değil de ama aynı renkte başka bir motorun çamurluğuna.
Bu da mı Peugeot? Peugeot. Bu da Peugeot.
Bu da Peugeot. Bu şiş depo olacak. Yani en son çıkan kasa.
Kasa bu.
Mesela iki bin altı şudur mesela. iki bin altıdan sonra artık üretilmemiş.
Hı.
iki bin, iki binli yıllardan sonra Peugeot artık üretmiyor.
Ha, bu en son bu çıktı.
Bisan üretiyor.
Hı hı.
En sonunda Bisan da iki bin altıda kesiyor. Şiş depo bak, bunlar biraz daha bunun gibi değil.
Tamam.
E, bunlar dar depo daha eski.
Ama daha güzel. Tamam.
Heh, mesela şu falan e, C N C kesim mesela bu e, depo kapağı. Sadece şu kapak mesela seksen liraya e, mal oluyor. Hani
Geçme bir kapak mı böyle?
lastikli ya.
Ha.
Şöyle şöyle bak, C N C bu. E, sonra nikel kaplanmış üstüne. Hani bu motorlara biraz daha özen gösteriyor tabii. Yani ben bunları yapmaktan zevk aldığım gibi e, yaptıktan sonra da e, mesela şu motor sekiz bin liraya gitti.
Hı.
Şunu dediğim gibi paylaşamıyorlar. E, seksen bir model olarak.
Ama sen bunları e, şey için yapmıyorsun.
Ticaret amaçlı yapmıyorum. Yani kendime koleksiyon.
Ticaret amaçlı kendin için yapıyorsun ama gelen alıyor burada bunları.
Heh, koleksiyon. Ya şöyle söyleyeyim hocam. seksenli yıllardan iki bin altı yılına kadar, seksenli yıllardan iki bin altı yılına kadar her üç dört senede bir model değiştirdi yani K T M gibi düşün.
Almak istiyor. Hı.
Her modelden motorum olsun istiyorum. Benim koleksiyonum buydu aslında.
Ha. Amaç o.
Mesela seksen bir buysa doksan bir bunlar mesela. doksan bir.
Hı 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 hı.
İşte e, şu doksan sekiz falan.
Tamam.
E, bu da doksan sekiz falan. İşte şu iki bin.
Tamam.
Hani anlatabildim mi? Yani böyle e, K T M E X nasıl? İşte iki bin üçten iki bin dört ayrı, iki bin yediden iki bin dokuza kadar on aynı, ondan on bir aynı, on iki gene ayrı gibi.
iki bin yediden iki bin on dokuz ayrı. Evet.
Ama bir baktım şimdi e, çok talep var. Ne yapıyorum ben de e, hem zevk yapıyorum hem e, ticaret.
Hem ticaret. <laughs> Çok iyi.
İşte böyle bir mekan.
Güzel. Eline sağlık.
Mesela geldik.
Bak şimdi.
Şimdi burada perde yok. Perde gibi görünsün.
Ha.
Aynı zamanda da mekan dar mekana daha iyi kullanmak için ön noktalara böyle düzenek yaptım.
<laughs> Tamam. Şimdi bunu çekince <laughs> elbiseler geliyor.
Bunu çekiyorum. Buradan alıyorum. Giyiyoruz yani orada vücut koruma kask falan.
<laughs>
Çıkarken de buradan bunu çekiyoruz. Bunlar rulman değil, yanlış anlamayın. Yani makara değil.
Makara.
Makara değil ya. Onlar ben iki tane pulun arasına bir tane boru sokarak hani, hani onlarla bile ayrıntı var.
Ha, makara yaptın. Sen kendin makara yaptın.
Mesela hava kompresörü, e, buzdolabı motoru.
<laughs>
Hemen tıs tıs fişi takıyoruz, çalışıyor.
Tamam. Tamam. Bunlar yanda hurdacı var.
Taşlama çamaşır.
Hurdacıdan alınarak böyle beş liraya on liraya alınan şeyler.
Evet mesela hocam bak şurada şu an burada e, on on iki tane bisiklet var hocam.
Hı hı.
Ben bu bisikletleri otuz ile elli lira arasında alıyorum tanesini.
Tamam.
E, hiç daha yedi yüz elli T L'den aşağı bisiklet satmadım. E, bin lira, bin iki yüz lira gibi.
Bunları yapıyorsun tekrar.
Şimdi bunlar önümüzdeki yaza hazırlık.
Hı hı.
E, şu benim kendi kullandığım dağ bisikleti.
Tamam.
Bu da kullandığım klasik şehir bisikleti.
Hı hı.
Ama satılık tabelasına bakmayın, onu öylesine koydum oraya.
Satılık değil ha, ama satılık değil tabii.
E, bu da eskidir mesela. Çubuk fren olmasa da kilidi falan böyle e, eski bir kilittir.
Hmm. Oh, vay evet güzelmiş. Tekerleği kilitliyor.
He, e, mesela çamaşır makinesi motorundan taşlama motoru yaptım.
Vay.
İşte buzdolabı motorundan hava kompresörü.
Tamam.
E, Hani hep böyle bir şeylere bir yerlere değerlendir. Şurada dizlikler altta.
Hı hı.
Body armor'lar, e, kumaş olanlar kapıda asılı.
Tamam.
Boz kask.
Tamam, motorlar da burada.
Burada sinevizyon perdemiz. İşte giyinirken şu perdeyi çekiyorsun mesela, icabında yoldan geçenler görünmesin diye.
Ha ha ha.
Sinevizyon GoPro izliyoruz işte, burada büyüyor masa falan.
<laughs>
Yani böyle bir e, yedi yıl önce yapmış olduğumuz bir garajdı.
Evet.
Artık ben de, ben de buraya bir revize edeceğim işte.
Bak. Bu iki bin on bir de benim de eskiden.
Evet, bu Oygar hocamda.
<laughs> Bu benim de. Bunu sonra şeye Yenice'ye verdik. Bir arkadaşa verdik. Güzel motordur.
Evet. Ona geçen de o bir e, on bin lira harcadı, revize etti.
Hmm, revize etti.
Sonra diyor ki ulan diyor iki bin on sekiz modeli bir arabaya diyor yedi bin liraya komple motor attık diyor.
<laughs>
<laughs> Buna bir yumruk kadar motor on bin liraya yaptık diyor. Nasıl diyor yani.
<laughs> Yumruk kadar motor on bin liraya yaptık ama.
Ben kendi motorumu on beş bin liraya silindir aldım hocam.
Çok evet.
Yani tam yumruk kadar yani.
O <laughs>
İki yumruk kadar silindir on beş bin liraya aldım yani geçen kış. Şu İbrahim motoru bizim.
olacak iş değil.
Şunlar hep işte mesela alttaki şey kilitleri.
Kontaklar, direksiyon kilitler.
Hani hepsi fark.
Bunları bulabiliyorsun.
Bulamazsın. Bunlar hep ben hep bak mesela bunlar eskidir.
Bulamıyor musun artık?
Anahtarı içini dağıtıyorum. Kilidin içini bile işçilik yapıp e, anahtar mesela e, hep ya nasıl biraz daha
Tamam, kilitleri işliyorsun. Ha. Bunların yok mu artık parçaları piyasada?
ya hocam e, bazı bazı firmalar böyle yan sanayi bir şekilde yaptırıyor.
Çok mu zor? Ka- kalmış olanlar var değil mi?
Bir de böyle yaşlı amca falan adam kapatmış dükkanı tornası üstünde belki denk getirebiliyorsun böyle yani kalmış ama.
Ha işte kalmış olanlar. Ha.
Ama birçok yok yok.
Ama artık tekrar yok yani. Yok. Çünkü bunlar da bitti.
Yani aynen.
Çin motorları girince zaten piyasaya.
Aynen. Mesela bu Cobra serisi fabrikada nasıl çıkıyorsa öyle.
Bunlar da biraz tabii.
Ee, her bir şeyi üstünde nasıl olması gerekiyorsa öyle.
Bu motorlar ne zamandan beri çalışmıyor?
Şu Star üç. Hangi motorla?
Bunlar.
Yani geçen hafta şu X'de bindi arkadaşlar.
Hmm, bindiler.
Ben e, bir aydır bilmiyorum çünkü bu işle uğraştığım için. Benimki en baştaki.
Ama bu
Ha en baştaki.
Ha şu işi şu şu şunda şunda Arda var.
örümcekler öyle bir ama.
Ben bayağıdır bilmiyorum.
Hmm.
O köşedeki motor benim.
O şu.
Ben e, üç yüz E X'e e, iki bin on ama full bir motorum.
üç yüz müydü o? C X C üç yüz. Hı hı.
E, iki bin on, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi pardon. E, iki bin on bir, iki bin on dokuzu pardon.
Bu mu iki bin yirmi şey?
yirmi birler e, evlerinde şu an.
Hı hı. Tamam.
Buradaki mavi. Şu maviyi geçen akşam aldım.
En pahalı aldığım motor bu.
yüz elli liraya aldım bunu.
Bunun yüzü en pahalı aldığım motor bu.
He. Aha jantlar da burada.
Ha bunun motoru da var.
He.
Motorlar hepsinin var mı üstünde, var değil mi?
Hepsi şu olduğu içinde. Hayır, motorlar bunlar üstünde yok. Motorları gene başka askıdan buluyorum. Bak şimdi bir örnek vereyim hocam bak.
Ha motorları başka bir yerden buluyorsun.
Tabii tabii bak. Şu motorun ön farı hiçbir yerde yok. Böyle yuvarlak far değil.
Hı.
Ondan gibi de değil.
Tamam.
Bu motoru ben üç yüz elli liraya üç yüz elli liraya aldım bu motoru ben.
Biliyorum ama kare, karemsi böyle.
Tamam mı?
Hı hı.
Ama ön farını Türkiye'de aramadığım yer kalmadı. Gaziantep'te buldum bak şurada kırmızı.
Hı hı.
iki yüz elli milyon para verdim ya bana. <laughs>
<laughs>
Yani şimdi benim bunlar aldım dolu motorla.
Hı hı.
Şimdi bir motorda sekiz yüz altmış tane parça var, tamam mı? Yok. Yani ortalama.
sekiz yüz altmış ortalama.
Şimdi benim şu kaç parçadan ibaret biliyor musun hocam şu? Şu an iki parça bak. Birincisi busa ikincisi şu. Hani bunun sekiz yüz elli sekizi.
Evet. Hı
Bu sekiz yüz elli sekiz parçayı ben en büyük parçasına, en küçük parçasına kadar mesela şurada
Bu sekiz yüz vida, vidalarla dahil değil mi? Civatalar.
bak, hayır, vidaları yok saymıyorum.
Yok. Sadece parça.
Hı, bak mesela şu bir parça.
Tamam.
Bu amortisör körüklerini tutuyor ve buradan gösterge veya tel geçiyor.
Tamam. Şetel geçiyor.
Şimdi bunları ben tek tek buluyorum ben ama burada da ama sıfır ama çıkma, tamam mı? Burada on altı tane on beş tane motor olacak birkaç hafta içinde, yani iki hafta içinde bitirmeyi hedefliyorum. Bu motorlar kaç parçası ve kaç tane münakaşa, telefon, diyalog, bunları sen düşün yani.
<laughs> Güzel.
Ve bir de hiç kimsenin toplamadığı gibi topluyor. Mesela örnek veriyorum sana hocam bak. Şimdi bak. Şu bir alt beşik değil mi?
Hı hı.
Şu alt beşiğin buralarına bile e, kum, kumlama yapar gibi böyle e, temizliyor mesela.
Kumlamayla.
Adam şurasını zımpara yapar, verir bu, verir bu, verir boya, tamam mı?
Geçer.
Ben mesela çılgınca yani demin konuştuğumuz mevzu. Ya buraya niye sen kumluyorsun ya?
<laughs> Kumlama yapıyorsun için.
Ama sevmiyorum.
Ama burası çürüyor çünkü.
Sevmiyorum abi çünkü hani yani halının altına toz atmış gibi oluyor yani benim için.
Kopacak. Toz.
Tamam ben buna ne binerim ne ben bunu paşalar gibi yedi bin lira sekiz bin lira diyebilirim yani bu burada var ya. Yani böyle.
Güzel.